Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Alfasol Enerji hissemizle beraberiz. seksen sekiz nokta doksan seviyelerine gelmiş bulunmakta. Şimdi arkadaşlar bugün e, BIST'in o güzel e, şeyiyle beraber Alfas e, güzel tepki yapmış. Fakat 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 dirençten e, nereden dönmüş? doksan iki seksen beş yaklaşık olarak doksan üç doksan civarında ki dirençten dönmüş arkadaşlar. Ya burada daralan üçgen formasyonunun da aşağısına sarkması nedeniyle hala Alfas'ta e, bir takım sıkıntılar doğurabilir arkadaşlar. Dikkat edin derim ben. E, ama onun içerine de girme çabası da var gibi gözüküyor. En azından burada gelen sinyallere baktığımızda. Altta ne desteklerimiz var? Şurada çok küçük bir desteğimiz var. Burayı destek olarak görmekte ne bileyim çok garip olur. seksen yedi seksen. E, şura biraz daha mantıklı gözüküyor. seksen beş seksen ve seksen dört yetmiş biraz daha mantıklı bir destek aralığı gibi geliyor. Aşağıda da seksen bir yirmi mevcut arkadaşlar. Şu anlık al sinyal indikatörünü yaktırmış fakat e, burada bir uyumsuzluk var gibi gibi. Bir bakalım hemen. Şuradaki yaptığı, e, şuradaki yaptığı, evet uyumsuzluk var arkadaşlar, mevcut. Yani şuradaki yaptığı tepe, şuradaki yaptığı tepeye baktım. R S I değerlerine baktım. Yani ilk yaptığı biraz daha yukarıdan e, doğru yetmiş beş doksan bir seviyelerine gelmiş. İkinci yaptığı ise yetmiş seviyesinde kalmış. Burada da bir negatif uyumsuzluk